İlgilenmesini istedi Kadir'den.
Tamam.
Bak.
Kadıncağız akrabalarının olmadığını söyledi zar zor.
Ş- şurası şurası çok harika biliyor musun?
Polis o zaman kendisine ilgilenmesi gerektiğini
Ş-
Şu alttaki var ya, alttaki olay bak.
Hmm, hmm, şura, ha.
Ha, o.
Olayı bu zaten hallediyor.
Onun içinde ne var?
Hacı abi fiş aldım, kayıt gitmedi ya fiş demir.
İşmiyor ya.
Ne?
Niye içmiyor ki?
Fiş demir aldım sana.
Ha ha.
Demir fişten.
O içmiyor.
Gitmiyor herhalde.
Hı. Hmm.
Acaba anladı mı?
Şu- Bak şu- şurası var ya, şurası şey Adana.
Yok. Mersin tarafı orası.
Hmm, Mersin tabii.
Tabii. Ondan sonra Adana, Urfa.
Hmm.
Sonra Adıyaman, tamam, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Baba ora, ora değil, ora değil. <laughs> Ora değil. Sen yanlış yapıyorsun bak.
Ulan senin gemi gel sıçacağım Mehmet. Sıçarım ayağım vallahi suyu tükerim ha.